Reklamlarda da görüyorduk. Buradan geçerken hep panosunu da görüyorduk.
Fuzul bizi bir aile olarak karşıladı. Abi, kardeş bir aile ortamı içinde karşıladı. Biz çok memnun kaldık.
Her soruya cevap verdiler. Aklımızda hiçbir soru işareti kalmadı.
Sonuçta dokuzuncu ayda kuramız çıktı. Arabamızı da aldık. Çok memnunuz. Fuzul'ün en büyük cazibesi faizsiz sistem artı ödeme kolaylığı ve e, taksitleri oldu.
Faizli sisteme bulaşmadan ve çok e, rahat bir seçenek sundular bize. Kolay bir şekilde ödedik. Benden sonra da sisteme giren arkadaşlarım da oldu. Onlar da çok memnun kaldılar.
Birinci arabayı aldık. Ödeme bittikten sonra ikinci arabaya da yazıldık. İnşallah o da bugün yarın kurayı bekliyoruz yani. Fuzul sistemini yapan ve önderlik edenlere çok teşekkür ediyoruz. Aydın Şubesi'nden, müdüründen ve çalışanlardan herkesten çok memnunuz. Allah herkesten razı olsun.
İyi ki de Fuzul dedik. Fuzul'den ev de alınır, araba da alınır.
Fuzul evde aldırır otoda.